Kul imandan ihsana yolculuk edecek. Yani Ankebut Suresi'nde iman ettik dedik de demekle kurtulacaklarını zannediyorlar buyuruluyor. Kıyamet insan başıboş bırakılacağını mı zannediyor buyuruyor. Müminun Suresi'nde biz insanı abes, boş yere yaratmadık, insan huzurumuza gelip hesap vermeyeceğimizi zannediyor buyuruluyor. Kainatın yaratıcısı biz gökleri ve yeri bir oyun eğlence olsun diye yaratmadık buyuruyor Cenab-ı Hak. Velhâsıl kıyametin şiddetini bildiriyor muhtelif ayetlerde. O kıyamette de Cenab-ı Hak da bu dünyada dost olanlar için la havfun aleyhim ve la hum yahzunun. Onlar mahzun olmayacaklardı, onlar korkmayacaklardı buyuruluyor. Velhasıl kardeşler, her saniyemiz çok kıymetli. Ömür üzerinde metrajı yazmayan bir yumak gibi. Ne zaman kopacağı belli değil, nerede biteceği belli değil. En kötü israf zamanın israfıdır. Onu telafi etme mümkün değildir. Hayatımız şu bardağı dolduran damlalar gibi her nefesimiz. Son damla gelecek, bardak taşıyacak, hayat bitecek. Sonra o her damlanın bize hesabı gelecek. Femen ya'mel miskâle zerretin hayran yere ve men ya'mel miskâle zerretin şerren yere. Cenab-ı Hak bizden kalbi selim istiyor. Rafine olmuş tertemiz bir kalp istiyor. Cenab-ı Hak bizden kalbi münib istiyor, şer ve hayır o kalpte netleşmiş. Cenab-ı Hak bizden nefsi mutmainne istiyor. Allah'ın verdiği bütün nimetler Cenab-ı Hakk'ın yolunda ifa ediliyor. Hepsi malzeme. Cenab-ı Hak Darüsselam cennete davet ediyor. Hepimiz Cenab-ı Hak'tan bize bir davetiye gelmiş durumdayız. Fakat buradaki bu davetiye yazılan bu davetiyenin şartlarına uyabilmek, Kur'an ve sünnet ruhani hayatı içinde bir hayatımız olabilmesi. Tekrar ediyorum. Birincisi Kur'an ve sünnet ilk virdimiz. Bir yerde Kur'an'daki emirleri, sünnet-i seniyye talimatları unutmayacağız. Bir yerde İslam'ı kendimize küstürmeyeceğiz. Kur'an'la alakamızı koparmayacağız. Bunları feyizlendirmek, ruhaniyeti arttırmak için vel müstağfirine bil eshar, seherler bizim için bir ayrı bir aydınlık olacak, ayrı bir huzur hali olacak. Hep bütün peygamberler seherlerde uyanık, bütün mahlukat uyanık. Ayşe validemiz buyuruyor, ayakları diyor Allah Resulü'nün şişerdi diyor, namaz kılarken diyor. Secde yeri ıslanırdı diyor.
Bazen Bilal radıyallahu anh görüyor, Efendimiz çok değişik görürdü. Ya Resulallah bugün ne hal oldu size bu gece derdi. Efendim bana bu gece şu şu o ilk okunan ayet mesela onu efendim buyuruyor, bana öyle bir ayet indi ki bu gece beni böyle halden hale geçirdi buyuruyor. Onun için seherler duyguların derinleştiği, dünya alakaların azaldığı, huşunun arttığı bir zaman olmuş oluyor. Seherlerde var, istiğfar var. Cenab-ı Hak istiğfar etmemizi istiyor. Kulunun kendisine yaklaşmasını istiyor. Tabi istiğfar da ameli salihlerle ispat edilmesi lazım. Samimiyetle yapılması lazım istiğfarın. Tövbeten nasuha Cenab-ı Hak buyuruyor. Kelime-i tevhid var. Cenab-ı Hak hep Kur'an-ı Kerim'de kelime-i tevhidi emrediyor. Hal kelime-i tevhidi hayatımıza geçirebilmek. Kim kelime-i tevhidle ölürse dahalel cennet, cennete girer buyuruyor. Nasıl kelime-i tevhidle yaşarsak o şekilde kelime-i tevhidle can veririz. Kelime-i tevhidle yaşamak nedir? Allah'ın emrettiği şeylerin kalpten silinmesi, uzaklaştırılması. Kalpte olan bir put haline gelme, ihtiraslar vesaire, Allah'ın emirlerinin dışındaki şeyler. Onlar kalpten uzaklaştırılacak. Kalp temizlenecek. İllallah kalpteki cemali sıfatlar tecelli edecek. Başka ne var? Seherlerde salavat-ı şerife var. Salavat-ı şerife nedir? Bize her salavat-ı şerife Efendimiz hatırlatması lazım. Cenab-ı Hak buyuruyor, Allah ve melekler salat eder. Siz de salaten tam bir teslimiyette selam verin. Ettehiyyatı bize salat ettiriyor Cenab-ı Hak. Tehiyyatta bir kişiye selam versek namazımız bozulur. Bak orada Efendimiz selam vermek vacip hükmünde. Efendimiz Miraç'tayken Cenab-ı Hak konuş ey Habibim dedi. Efendimiz ettehiyyatü lillahi ve salavat ve tayyibat buyurdu. Ondan sonra Cenab-ı Hak salavatı telkin etti. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu buyurdu. Ey Nebi salat, selam, bereket üzerine olsun buyurdu. Efendimiz de devam etti ve bu selam üzerimize ve salih kullar üzerine olsun. Yani her ettehiyyatta hem peygamberine salavat hem de salih kullara bir dua var. Demek ki salavat-ı şerife çok mühim. Onun için yolda giderken, günümüzde, işimize gidip gelirken, evde işimizi görürken daima kalbimiz salavat-ı şerife ile ıslak olacak. Kim kimi severse onu çok anar. Onun için Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Devamlı kalbimizin bir virdi haline gelmesi lazım. Efendimiz her gelen salavatı ben ona selam gönderirim buyuruyor. İcabet ederim buyuruyor. Yani ne kadar salavat-ı şerife gönderirsek Efendimiz bizi o kadar yakından tanımış olur.
Kulunu çok seviyor Cenab-ı Hak. Efendimiz de ümmetini çok seviyor. Hangi ümmetini seviyor? Kendisine yaklaşan ümmetini Efendimiz. Hangi kulunu Cenab-ı Hak seviyor? Ümmet-i Muhammed'de sallallahu aleyhi ve sellem fiili kıstas alan kullarını seviyor. Başka ne var gecelerde? Tefekkür mevt var. Ölüm bir hakikat. Ölümden kaçacak bir yer yok. Ne dünyada kaçacak bir yer var, onun mülkündeyiz. Ne kabirden kaçacak bir yer var, ne de kıyamette kaçacak bir yer var. Yekulün insan yevmizin eynel mefer. Kaçacak bir yer var mı der kul şaşkınlıktan o kıyametin şiddetinde. Ölümü düşünmek Efendimiz buyuruyor, bütün lezzetleri kökünden yok eden ölümü çok çok anınız buyuruyor. Kabre giren bir bataklığa düşmüş gibidir buyuruluyor. Daima dünyadan bir imdat bekler. Kabirde tenha kalmamız için de salih, salihalardan dostlarımız olması lazım. Salih, saliha evlatlar yetiştirmemiz lazım. Ondan sonra zikir, Cenab-ı Hak 200 küsur yerden fazla zikir geçiyor hep. Cenab-ı Hakk'ı unutma. Kur'an-ı Kerim bir zikirdir. Kelime-i tevhid bir zikirdir. Esma-i İlahi okumak bir zikirdir. Allah Celle Celaluhu bir zikirdir. Kulun devamlı bir zikir halinde olması Rabbimiz arzu ediyor. Seherler de bunun en güzel mevsimi. Kulun daveti ne kadar icabet halindeyiz, Cenab-ı Hakk'ın daveti ne kadar icabet halinde oluyoruz. Velhasıl ben uzatmayayım. Cenab-ı Hak inşallah bizleri kendisinin kulluğuyla müzeyyen eylesin inşallah. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz güzel bir ümmet olmayı, kıyamet günü onunla beraber olmayı Cenab-ı Hak bize cümlemize ihsan eylesin, nasip eylesin. Efendimiz ben vefatına yakın Cenneti Bakı'ya gitti. Orada vefat eden dua etti. Sonra sahabeye döndü. Ben kardeşlerimi özledim dedi. Sahabe dedi, Ya Resulallah siz benim kardeşim değil misiniz? Efendim buyur, yok dedi. Siz benim eshabımsınız dedi. Ben kardeşlerimi görmeyeceğim dedi. Ben onları havz kenarında bekleyeceğim dedi. Onlar benim kardeşlerimdir dedi. Kimler onlar? Müttakiler, takva sahipleri. Peki ya Resulallah onları nasıl tanıyacaksınız kardeşlerinizi? Efendim bir misal nasıl dedi? Siyah bir at sürüsü içinde alnı beyaz olanlar, ayakları beyaz hemen tanınır. Ben de onları o şekilde o kardeşlerimi havz kenarında bekleyeceğim buyurdu. Onları özledim buyurdu. İnşallah Cenab-ı Hak cümlemizi Efendimizin özledim dedi kardeşlerinden eyler. Cümlemizi bir takva sahibi oluruz ki Efendimizin kardeşlerinden olmaya layık hale geliriz. Allah cümleden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.